Sarı Kırmızılıların teknik direktörü Okan Buruk, kendi rekorunu ileriye taşıdı. Tecrübeli teknik adam, geçen sezon ligin altıncı haftasında üç bir kazandıkları Fenerbahçe maçıyla birlikte bin dokuz yüz doksan sekiz ila bin dokuz yüz doksan dokuz sezonunda beşte beş yapan Fatih Terim'i bu alanda geçerek, Sarı Kırmızılıların tarihinde altıda altı yapan ilk Türk teknik direktör olmuştu. Söz konusu başarıyı bu sezon ligin altıncı haftasında üç bir kazandıkları Konyaspor karşılaşmasında tekrarlayan Okan Buruk, Alanyaspor'a karşı aldığı bir ila sıfırlık galibiyetle yedide yedi yaptı ve kendi rekorunu geliştirdi.